Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tarlamızı yapacağız artık. Evet, tarlamızı yapıyoruz bu bölümde. Gerçekten yapacağız gel yani. Yatıyorum. Hadi uyu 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 uyu. Hadi uyu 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 uyu. Heh, uyudum. Hadi uyu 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 oldu yani orada. Olsun. Her neyse, hadi bakalım. Şimdi lan oğlum bir dakika. Neyse, onlar kurur zaten. Şey yok su. Şimdi havucumuzu alıyoruz. Ekiyorum. Hop. Şöyle. Hop, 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 hop. Çok güzel bir şekilde ekiyorum abi. sekiz tane kaldı. Bir de patateslerimizi ekelim. Patateslerimiz artacak abi. Dur şey pardon. Yetecek ve sekiz tane havucumuzu da buraya ekiyorum. Ve yine arttı havucumuz. Of. Tamam şimdi. Hey, küreğimiz bitti. Hayır. Bir dakika bir dakika. Tamam tamam, hallederiz hallederiz, yaparız. Bir de buradan. Bu arada kovaları geçenki bölümde yapmıştım. Ee, kamerayı açmayı unutmuşum. Evet. Bu da benim mallığım. Kusura bakmayın. Bak şimdi buraya iki tane kaldı. Yine iki tane. Hep aynı şeyle doluyor ya. Hop. Hop. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Oğlum burada su varmış lan şurada. Ben niye bir saat oraya koşuyormuşum ki? Hop.
Elmas bir tane şeyimiz var. Hop. Şimdi koyuyorum. Aa, bir dakika, çubuk almadık. Çubuğumuz bayağı bol. Hop. Bir tane daha yapalım da bari. Aa, bir şey diyeceğim. Ben bunu niye bıraktım? Şunu. Heh, tamam gel. Evet, basıyorum ve beş dakika oldu. Bir saattir de konuşmuyorum ben. Ee, kusura bakmayın ya. Oyuna dalmışım bir an ya. Oh, evet arkadaşlar, şimdi buradan şu ağaçlarımızı toplayalım. Ve hop, tamam. kırk sekiz tane oldu. Ve hemen şey yapalım buradan. Allah, bir dakika oğlum ya, bir dakika ya. Ve buradaki kapıyı kırıyorum. Buraya pencere koyacağım. Şöyle. Bir dakika. Şuraya. Hop. Tamam. Koyacağız abi. Tamam. Çok güzel oldu. Bu arada bir tane kürek alalım. Aldık. Ve aldığımız gibi attık. Şimdi şunu şuradan alıyorum. Kumları toplayacağım. Ve cam yapacağız bu kumları. Bu topladığımız kumları.
Bir, üç, dört tane zaten. Hop hop. Ee, neyse. Oha çok acıkmışım. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Lan. Allah'ım ya. Neden ya? Neden? Neden? Tamam. Bu arada şunları da pişirelim. İki tane mi artacağım biz? Yo, bir tane artmış. Aa bir dakika, ben niye koydum lan? Hemen şunu alıyorum. Hop. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Ee, neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şuradan bakın, buradan bir yerden e, kanalıma abone olabilir. Aşağıdan da videoyu beğenebilirsiniz. E, beni çok mutlu edersiniz beğenirseniz de. Bay bay.